Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Safranbolu'dayız ve çok özel bir yerdeyiz. Sevgili Semih Yıldırım Bey'le Türk Kahvesi Müzesi'ndeyiz. Ve Türkiye'de bir ilk aslında baktığınızda. Sevgili Semih Bey bugün bizlere bu güzel müzeyi tanıtacak. Neler öğreneceğiz? Çekirdekten fincana kadar kendi kültürümüzün güzelliklerini öğreneceğiz. Bilmediğimiz kahveleri öğreneceğiz, kahve çeşitlerini öğreneceğiz. Sevgili Semih Bey, merhabalar.
Merhaba Pınar Hanım, hoş geldiniz.
Öncelikle <laughs> hoş bulduk.
Evet, biz ilk önce dezenfektanımızla başlayalım isterseniz.
Aynen.
Sosyal sorumluluk olarak
Aynen öyle. Sorumluluklarımızı bilelim.
kendimizi ve evet, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ben kısa süreliğine maskeyi çıkartıyorum.
Nasılsınız?
Hani daha rahat konuşalım.
Tamamdır. Tamamdır.
Tekrar takarız.
Aynen öyle.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Burası dediğiniz gibi Türkiye'nin ilk kahve müzesi, ilk ve tek kahve müzesi. Biz burayı kendi imkanlarımızla oluşturduk. Tamamen gelen, Safranbolu'ya gelen yerli yabancı konuklarımıza burada Türk kahvesi kültürünü dediğiniz gibi çekirdekten fincana kadarki yolculuğunda kullanılan ekipmanlarından hikayelerine kadar anlatıyoruz. Bizim de kahveyle olan geçmişimizde sizi tanımış olduk, çok mutlu olduk. Sizi de burada ağırlamaktan gerçekten memnunuz.
Ben de. Gerçekten.
Teşekkür ederiz ziyaret ettiğiniz için.
Ben gurur duyarım. Gerçekten bu kadar güzel bir yer sizin sayenizde.
Estağfurullah. Bu tamamen
Kültürümüzü yaşatmamız adına vermiş olduğunuz gerçekten bu değer, bu önem, herkes adına ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
ben teşekkür ederim.
Çünkü Türkiye'nin en önemli kentlerinden bir tanesindeyiz ve UNESCO tarafından onaylanmış olan kendi kahvemizi, UNESCO tarafından onaylanmış olan dünya kültür mirası olan bir, evet, sayılı kentlerden bir tanesinde yaşatıyor olmanız gurur verici.
Evet. Evet. Şehir bazında dünyada korunan sayılı kent. Evet.
Tekrar tekrar herkes adına teşekkür etmek isterim ben.
Teşekkür ederim. Evet. Yani evet, dediğiniz gibi bu çok önemli bir kültür. Safranbolu çok önemli bir değer. Kahve de, Türk kahvesi de çok önemli bir kültür bizim için. Biz burada hani siz de biliyorsunuz dünyada petrolden sonra en fazla ticareti yapılan ürün ve sudan sonra en fazla içilen içecek. Dolayısıyla bu Türklerin aslında dünyaya da armağanı diye bir sloganımız var zaten bizim.
Kesinlikle.
Özellikle bu kahve kültürünü. Ama maalesef Türk kahvesi hak ettiği yerde olmadığını düşünüyoruz biz. Bu düşünceyle daha geniş kitlelere ulaşmak adına böyle bir müzeyi kurduk.
Gelen konuklarımıza da dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Sizinle de bu tura başlayalım isterseniz.
Emeğinize sağlık. Emeğinize sağlık. Buyurun.
Teşekkür ederim. Evet, turumuza buradan başlıyoruz. Bunlar dünya kahve çekirdeklerinin yeşil kavrulmamış halleri. Bu kavrulmuşu, bu da kafeine alınmış hali. Dünyada 70 ülkenin üzerinde ülkede kahve yetişiyor biliyorsunuz. Kahve ağacının da çok enteresan bir özelliği var. Yetiştiği toprakların özelliklerini alıyor. İşte bölgedeki ne yetişiyorsa, atıyorum meyve yetişiyorsa meyve aromaları, kakao yetişiyorsa kakao ve çikolata aromaları, bölgede yanardağ varsa kül tatları. Böyle de enteresan bir özelliği var. Bu çekirdekler de işte farklı ülkelere ait çekirdekler. Türk kahvesini biz ağırlıklı Rio Minas çekirdeğinden yapıyoruz biliyorsunuz. Aslında ucuz bir çekirdek. Son dönemde kahveye olan ilginin artmasıyla daha nitelikli çekirdeklerde de Türk kahvesi yapılmaya başlandı. Türk kahvesinin özelliği ülkemizde yetişmeyip dünyada marka olan en önemli bir ürünümüz.
Evet.
Çünkü kavrulma, pişirilme yönteminden dolayı ünlenmiş bu. Dünyanın ilk pişirme yöntemi Türk kahvesi.
Aslında bizden öğrendiler. 500 yıl boyunca bizim kahvelerimizi tükettiler.
Aynen öyle. Evet, evet.
Gerçekten armağan olmuş dünyaya.
Kesinlikle filtre kahve bulunana kadar da dediğiniz gibi Türk kahvesi olarak içildi dünyada kahve. Biz de işte burada dediğim gibi daha nitelikli çekirdeklerden de Türk kahvesi yapma adına kendimiz de böyle çalışmalar içerisindeyiz. Daha özel çekirdeklerden, Etiyopya'dan, Kenya'dan, işte Peru'dan, o farklı ülkelerin çekirdeklerinden de Türk kahvesi yapıyoruz.
Evet, bunu aslında biraz açabiliriz.
Hı hı.
Ben kendi eğitimlerimde de aynı şekilde, yani Türk kahvesine sahip çıkmamız gerektiğini gençlere mümkün olduğunca anlatmaya çalışıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü bizim kültürümüz, bizim kahvemiz bütün yöntemiyle bizler tarafından bulunmuş bir armağan. Dolayısıyla sahip çıkmamız gerektiğini altını çize çize Brezilya'nın Rio Minas çekirdeği, evet bu şekilde bildik.
Çok önemli.
Hafızalarımızda bu şekilde yer alıyor. Kodlandı artık beynimize gerçekten.
Evet.
Değersiz olarak yansıtılıyor ama böyle bir durum olmadığını açıkça söyleyebilirim.
Yok.
Çünkü en üzüldüğümüz nokta bu. Kendi içerisinde çünkü Rio Minas çekirdeklerinin de grade farklılıkları var. Grade 1, Grade 2, Grade 3, yani Grade 1.
Evet.
Bunlar yanlış anlaşılıyor. Yani işte dünyanın en kötü kahve çekirdeklerinden yapılıyor Türk kahveleri gibi bir imaj yaratılmaya çalışılıyor. En üzücü noktası bu. Ama bunu asla aldanmasın kimse.
Evet, biz o konuda sözünüzü kesiyorum ama biz o konuda şöyle diyoruz.
Evet, estağfurullah.
Şimdi bizim buraya gelen konuklarımız kahveyle ilgili bize sorduklarında dünyanın en iyi kahvesi hangisi diye sorduklarında biz diyoruz ki hangisinden keyif alıyorsanız o sizin için en güzel kahvedir.
O.
Yani içtiğinizde ondan keyif alıyorsanız içiş şeklinizden, fincanınızdan, o tamamen sizin beğeneceğiniz. Biz Türk kahvesinde manevi tarafı daha üstün bize göre.
Çünkü öyle ki bizim toplumumuzda çok özel günlere de değerlendirilen bir içecek. Bugün mesela evlilik başlangıcı olan kız isteme törenlerinin en önemli bir parçası.
Her anımızda var.
Bugün bayramlarda, seyranlarda o bayram sohbetlerine, o güzel sohbetlere eşlik eden en önemli içecek. Dolayısıyla bu manevi tarafı daha güçlü. Bize geçmişimizde de zaten bu 500 yıllık tarihte kahvenin içeriğinden çok o kültürü bize daha çok cezbediyor.
Ritüeli, kültürü.
Evet, ritüelleri, sunumları işte birçok şeye sebep olmuş.
Evet.
Biliyorsunuz mesela kahvenin yanında verilen suyun normalde bilimsel olarak dedikleri işte önce içip ağzınızı temizleyin diye kahvenin tadını da alın ama bizde bir kültür oluşmuş.
Hı hı.
Bugün belki yaşanmasa da eskiden Osmanlı döneminde kahvenin yanında verilen suyu eğer gelen misafir önce içerse karnı aç, hemen ev sahibi tarafından sofra hazırlanılarak kahve buna sebep oluyor. Yani açlık tokluk birbirlerine söyleyemedikleri için o nezaket kahveyle çözülmüş ve suyu içtiği için hemen sofra hazırlanıp gelen misafir ilk önce yemek olayını hallettikten sonra keyifli sohbete kahveyle devam edilmiş.
Evet.
Mesela bunlar çok önemli değerler. İşte bu değerleri yeni neslimize veya bilmeyen veya buraya gelen yabancı konuklarımıza anlattığımızda çok böyle ilgi duyarak dinliyorlar. Bu da zaten bizim amaçladığımız bir şeydi. Amacımıza zaman içerisinde daha da iyi ulaşacağımıza inanıyoruz yani.
Ben de inanıyorum. Kalpten inanıyorum.
Evet. Bu da nohut ve burçak kahvesini koyduk biz buraya. Bunlara yalancı kahveler diyoruz biliyorsunuz. Yokluk yıllarında kullanılmış. Savaş dönemleri, ekonomik kriz dönemleri gibi dönemlerde kahve çekirdeği bulamamışlar. Bulamadıkları için de kendilerini avutmak için nohut, burçak, menengiç, çörek otu, badem, arpa bunun gibi ürünleri aynı kahve gibi kavurup öğütüp cezvede pişirip fincanda içmişler. Nohut en çok kullanılanı, yani kahveye bilgisi olanların çoğunun bildiği bir ürün. Çünkü çok kesinlikle çok rahatlıkla da ulaşılabiliyor.
Hala kullandığı rivayetleri de var. <laughs>
Ulaşılabildiği için de orijinal adını da fakir tiryaki demişler. Tiryaki fakirin kahvesi demek. Bunlar da yokluk yıllarında dediğim gibi kullanılmış. Evet, bunlar da dibekler. Dibekler de biliyorsunuz değirmen icadı olunana kadar kahve çekirdeklerini kavurup soğuttuktan sonra bunların içerisinde döverek toz haline getiriyorlar. Daha sonra eleklerde elenerek ince kısmını kahve olarak pişirmişler. Dibekler dediğimiz gibi ilk öğütme aletleri aslında. Günümüzde kahve çeşidi gibi bilinse de maalesef evet,
Ay maalesef bu en sinirlendiğim noktalardan bir tanesi bu, çünkü içerisine salep koyup, süt tozu koyup dibek diye satıyorlar.
evet, evet,
Aslında bir yöntemin ismi ve bunu yanlış biliyoruz.
kesinlikle işte
Bazen çünkü bana da denk geliyor. Dibek kahvesi diye gönderiliyor.
evet. Bazen ikna etmekte zorlanıyoruz insanları biz.
Evet, gerçekten öyle.
Allah Allah diyor, nasıl olur diyor ya, biz kahve değil mi falan diye.
Gerçekten öyle.
Ama maalesef işte aslı bu, evet.
Aslı bu. Aslı bu. Dibek kahvesi.
Gördüğünüz gibi bu.
Bir yöntemin ismi.
Aynen. Evet, şimdi kavurma aletlerine geliyoruz. Bu ilk kavurma makinelerinden insanların kendi mucitlikleriyle yaptığı kavurma makineleri. Bunun da sistemi altına bir ateş yakılıyor. İçerisine çekirdekler konuluyor.
Odun ateşiyle.
Evet.
Demir çubuktan siz çevirebilirsiniz. İsterseniz oradan gösterin. Böyle çevrilerek, evet.
Oo, keşke olsa da çevirsek altında gerçekten.
<laughs> Aynen bu şekliyle kahvenin kavrulması sağlanmış. Bu da yine kahve kavurma tavaları. Bunlar da kahvenin kavrulduğu ilk aletler. Eskiden insanlar böyle günümüzdeki gibi paket kavrulmuş olarak bulamıyor çekirdekleri.
Tabii. Herkes kendi kahvesini.
Tamamen yeşil olarak çarşıdan, pazardan alıp ve içecekleri miktarda kahveyi o anda kavuruyorlar, öğütüyorlar, sonra pişiriyorlar. Yani ritüel aslında kavurmayla başlıyor. İşte bu aletlerde, kavurma tavaları da yaklaşık 150-200 yıllık geçmişleri var. Böyle bunlarda da kahveleri kavurmuşlar. Bu da yine ev tipi kavurma makinamız. Bunun da özelliği dışına, etrafına küller konuluyor.
Hı hı.
Yine çekirdekler tam bunun içerisine yerleştirilip yine demir çubuktan tutularak böyle çevrilerek kavruluyor.
<laughs> Evet.
Biz de deviriyoruz.
Şöyle.
Evet. Bunlar da cezvelerimiz. Cezveler biliyorsunuz pişirmenin en hassas aletleri.
Evet.
Bunların da farklı dönemlere ait, işte kendine ait ağız yapısı, gövde yapısı, sap yapıları farklı.
Onun da çok güzel bir tarihi var aslında.
Kesinlikle.
Baktığınızda cezveye gelene kadar ki çok güzel bir eser var bununla ilgili. Ateş değiştikçe aslında baktığınızda hani ibrikten cezveye gelen bir süreç var ve ateş değiştikçe ağız kısmı, tuttuğunuz kısım, her şey değişiyor.
Aynen. Aynen öyle. Mesela ateşte piştiği için dediğiniz gibi sapını uzun tutmuşlar.
Evet. Altı bile eskiden yuvarlak.
Evet. Böyle çok özel cezvelerde zamanında yapılmış. Günümüzde ben bu kadar böyle kapsamlı cezveler göremiyoruz yani.
Maalesef. Maalesef.
Evet.
Soy var.
Aynen soy var. Bunu zaten ileriki şeyde göstereceğiz.
Soy yapıyor. Evet.
Bunlara da soğudanlık diyoruz. Çekirdekler biliyorsunuz kavrulduktan sonra sıcak bırakılırsa kendini kavurmaya devam ediyor.
Evet.
İçinden yanma devam ettiği için de kahvenin acılaşma, sertleşme olayı gerçekleşiyor. Eskiden işte kıvamda kalmasını sağlamak adına tavadan veya makineden alır almaz bu ahşap aletlerin içerisinde konularak, sallanılarak ahşabın da sıcağı çekme özelliği sayesinde kahveyi soğutmuşlar. Bunlara da soğudanlık demişler.
Günümüzün degazing'i aslında <laughs> baktığınızda.
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Kavrulmadan sonraki en önemli aşama çünkü soğutma işlemi.
Kesinlikle.
O aromasını saklı tutması için, o gazı açığa çıkartmak için çünkü maalesef yanmaya devam eder.
Evet. Şimdi öğütme aletleri, değirmenlere geldik. Değirmenler de 1800'lerin artık ortalarında icat olunuyor biliyorsunuz.
Tamam.
Bunlar Osmanlı dönemine ait olanları, bunlar Cumhuriyet'in ilk yıllarına ait olanlar. Bunlar da 1900'lerin başında Avrupa'dan getirtilmiş özel çekmeceleri var. İşte öğütülüyor, çekmeceye birikiyor kahve.
Hı hı hı.
İşte biz farklı böyle değişik değirmenler de bulduk. Mesela bunu elektrikli olarak yapmışlar.
Hı hı.
Tabii biz buna fazla üzerinde oynamadık daha sonra. Fişi yok ama elektrikle yapmışlar mesela bunu. Yani böyle farklı değirmenlerde.
Bu da Cumhuriyet dönemi.
Evet, bunlar da Cumhuriyet dönemi bu. Bu şu gördükleriniz zaten Avrupa'dan getiriliyor.
Hı hı.
Halen de yapılıyor.
Evet, burada Atatürk'ün resmini, Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini de kahveyle çizdirdik bir ressam arkadaşımıza.
Benim babam da yapıyor, biliyor musunuz?
Öyle mi? Çok iyi.
Gerçekten kahveyle. Onu da anlatayım. Aslında baktığımızda koa başlangıcı olduğu için normalde ressam ama boyaya karşı, kokuya karşı alerjisi olduğu için benim aklıma ilk gelen şey tabii ki kahve oldu ve artık kahveyle devam ediyor.
<laughs> Hı hı. Çok iyi. <laughs> O zaman bir resmini buraya istiyoruz.
Tamam, söz veriyorum.
<laughs> Burada da Atatürk'ün son içtiği kahve fincanının biz replikasını yaptırdık. Böyle çok özel. Çünkü Atatürk gerçekten Türk kahvesini çok seviyor.
Evet. Evet.
Günde 15-20 fincana kadar kahve içtiği hala kaynaklarda yazıyor biliyorsunuz. Hatta son kahve hikayesi var, doktoruyla yaşadığı. Biz onu burada hem paylaştık hem o fincanı özellikle koyduk. Atatürk dediğimiz gibi kahveyi çok sevdiği için bırakamıyor ama artık hastalık dönemi, doktoru da yasaklıyor. Paşam artık kahve içmemelisin, sağlığınıza çok zararlı diye. O da doktoruna dönerek tamam doktor içmeyeceğim ama son kahveyi seninle birlikte içmek istiyorum, seninle birlikte içmeyi teklif ediyorum diyor. Ve beraber kahvelerini içiyorlar, son kahvelerini. Daha sonra da kahve içmeyi bırakıyor. Ve bu olayın yaşandığı esnada da odada Sabiha Gökçen var. Sabiha Gökçen o fincanı kendisine alıyor ve yıllarca saklıyor. Vefat etmeden önce de manevi oğlu Eriş Ülker'e devretmiş. Şu anda bu fincanın orijinali de onda, kendisinde. Arada bir böyle sergilerde falan sergileniyor. Evet, bu da bizim kahve menümüz. Türk kahvesi menümüz. Bu kadar geniş bir menüyü zannedersem hiçbir yerde Türk kahvesinde bulacağınızı zannetmiyorum.
Yok.
Biz ilk yaptık bunu da. Burada başlayalım. Bu klasik Türk kahvemiz bildiğimiz. Biz bunu kendimiz üretiyoruz burada ve taş değirmende çekiyoruz ve taze çekerek yapıyoruz konuklarımıza. Bu tarzı hususi, diğer adıyla süvari kahvesi, ince belli bardakta sunuluyor. Ama biz bunu biraz daha farklılaştırıp Etiyopya çekirdeğinden yapıyoruz. Biraz daha farklı bir kahve moduna.
Tarsusi de deniliyor.
Evet, Tarsuslular biraz kurnazlık yapıp Tarsusi'ye çevirmişler.
<laughs>
Nohut kahvesi yokluk yıllarının kahvesi. Bu da ikinci adı leblebi kahvesi diye geçiyor. Çanakkale Biga'da halen devam ediyor. Cemil Kısa adlı bir arkadaşımız var. O devam ediyor yapmaya. Tatar kahvesi kaymak ve sütle yapılıyor. Biz buna kendi özel özgünlük kattık. Üzerine Antep fıstığı serperek daha farklı bir moda çevirdik. Mihrimah Sultan bildiğimiz sütlü Türk kahvesi aslında. Anneanne kahvesi de denilir bazı yerlerde.
En çok sevdiği. Evet.
Bu da onun Mihrimah Sultan kahvesi. Cilveli kahvede normal Türk kahvesinin üzerine çifte kavrulmuş badem konuluyor. Bunun cilveli hikayesi de kız istemelerde kullanıldığı için kızın gönlü varsa üzerine tatlı badem koyarak erkekte gönlü olduğunu belli ediyor.
Duydun?
Yandırmada gerçek Maraş dondurmasının üzerine bir fincan Türk kahvesi koyuyoruz. Hani afakado afakado diyorlar ya, aslında bunun atası da yine bizde bakın.
Evet. Aynen öyle. <laughs>
Gerçek bir Maraş dondurması içerisindeki saleple kahvenin birleşmesinden daha özlem lezzetli.
Ben geçen gün yaptım ya.
Bu damla sakızlı, daha çilekli kahvemiz. Hilve de yine Hasankeyf yöresine ait. İçerisinde ceviz, bal ve süt var. Yani kahveyi pişirirken ceviz, bal, süt ilave ederek yapıyoruz. Böyle özel bir kahve. Bu da yine safranlı dibek kahvemiz bizim. Yine yumuşak içimli olan karışım kahve.
Burası size ait.
Bizim kendi üretimimiz kahvemiz. Bunun haricinde yine gerçek dövme dibek kahvemiz var. Dibeklerde dövülerek elde edilen Türk kahvemiz.
Hı hı.
Bir de yine dünya çekirdeklerinden yaptığımız Türk kahvelerimiz var. Bunları da böyle gelen konuklarımız burada kendileri seçerek içebiliyorlar. Sizlere ne ikram edelim?
Ne güzel.
<laughs>
Semih Bey, gerçekten herkesin adına teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bize ait olan, bizim olan kültürü bu kadar destekleyip gençlere, özellikle yeni nesile aktarımı konusunda önce olduğunuz için evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yabancılara da böyle bir şeyimiz var. Burada şimdi Safranbolu'ya pandemi süresince belki şey olduk ama daha öncesinde çok ciddi yabancı turist de geliyor. Hatta biz burada Avusturya Büyükelçisi'ni ağırladık. Avusturya Büyükelçisi de bayan bir büyükelçiydi.
Güzel.
Halen görev yapıyor sanırım burada Türkiye'de. Ona da böyle Türk kahvesi kültürünü anlattığımızda çok böyle Türkçe'yi de çat pat öğrenerek hala kulaklarımda çınlar.
Hı hı.
Çok hoşuma gitmişti. Sormuştum Türk kahvesiyle aranız nasıl diye. Ben Avusturya'dan gelene kadar diyor espresso içiyordum.
Hı hı.
Ama Türkiye'ye geldim ben orta şekerli kahve içiyorum. Eşim de şekerli Türk kahvesi içiyor diye söylemişti.
Ne güzel.
Yani böyle yabancılara da özel bayağı bir ilgi gösteriyorlar yani.
Evet, evet, ben de denk geliyorum.
Evet.
Takip de ediyorum sizi. Dolayısıyla ne kadar önem verdiğinizi de görüyorum.
Teşekkürler.
Biz bu arada ben yandırma içiyorum.
Evet.
Süvari kahvemiz var önümüzde.
Evet.
Keyifli sohbet için, bize kattıklarınız için, bize öğrettikleriniz için gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Biz de size teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık, siz ve ekibinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Safranbolu'ya gelip de kahve müzesine uğramadan sakın ama sakın gitmeyin. Bu güzellikleri görün, bu atmosferi görün, bu yaşanmışlıkları görün. Kahvenizi için mutlaka ve mutlaka buraya uğramanızı istiyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu inanılmaz bir şey. Ben gerçekten hani YouTube'a giriş yaparken de öğrencilerim tarafından çok baskı gördüm. Lütfen hocam yapın, lütfen hocam yapın diye. Benim hayatımda teknolojiyle çok fazla haşır neşir değilim.
Evet.
Böyle bazı değerlerimizi yok ettiğini düşünüyordum. Ve kendimi bir anda bu işin içerisinde buldum. Hala nereden abone olunduğunu bilmiyorum. Ben hep şey çünkü videolarda şuradan abone olun, buradan abone olun, buradan beğenin.
O zaman biz hemen abone olalım buradan.
Hemen bir abone geliyor.
Evet, ben kanala abone oluyorum. Siz de kanala abone olun ve beğenme tuşuna da mutlaka basın. Gerçekten çok faydalı bilgilerin olduğu, eğlenceli, güzel bir kanal tavsiye ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.